Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte King Craft oynayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Hazır zamanım varken video çekeyim dedim. Uzun süredir atmıyordum videoyu. Sadece shorts attıydım. Oynadı. Yapacağım. Neyse. Zaten zaten maden ocağı yapacağım bugün. Maden ocağı yapacağım bugün zaten. Köylülerin köy köylüleri hapsettim buraya çünkü köylüler köylere hapishane kurdum buraya çünkü e, çünkü çok büyük bir suç işle, işledi bu üçlü ama üçlüden biri yok. Yok yoksa ikisi normalde üç taneydi ama neyse iki kalmışlar. Maden ocağı için şu dağı seçtim. Maden ocağı için de şunu şöyle değiştireceğim çam odunu, odunuyla. Kapı, kapı ne arar ki maden ocağında? Neyse. Şimdi aa, ray ve maden arabası var. Ve maden arabası. Bu sefer meşale alacağım. Dur ya. Heh. Ben de diyorum, ben de diyorum logo nereye kayboldu diyorum.
Herhalde video yetişmeyecek. Zaten video çekme süresi Mobizen'den otuz dakika, yok yok on beş dakika. on beş dakikaya geçerse videoyu kendisi siliyor. Evet. Allah Allah, nerede ya? Videoyu da ablam durdurduydu ha. Neyse. Allah Allah, bulamadık ya bir türlü. En iyisi, en iyisi yazalım. Tamamdır. Sonra da vagonları koyacağım. Valla zor modda oynadığım için böyle garip garip sesler geliyor zaten. Minecraft'ta da şeyde de. Şimdi de biraz meşale katacağız. Bu arada azıcık kalmışız. Neyse. Şimdi de vagonlar. En, en iyisi tek yapayım. Yoksa sorun, yoksa sorun olacak. Bir tarafını, bir tarafını başka yapalım. Bir tarafını dedektör var. Şimdi bakalım. Şimdi koyalım. Deneyek bakalım maden şeyini.
Bir kısmı işe yaramadı. Bir kısmı işe yaramadı. Ama ama neyse. Neyse, başka zaman onaracağız zaten. Bizim köylüler ne yapıyor? Uyuyorlar. Ama biri ama biri kayıp. Herhalde biri hapishaneden kaçtı. Neyse. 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 Ha. Biraz uyuduk. Şimdi maden ocağını şimdi maden ocağını süsleyeceğim. Şuralara da elmas koyalım. Burada mağara herhalde. Bunu da sonra bu mağarayı da sonraki bölüm gezeriz. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitirdik. Bu arada bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olan herkes abone olan herkese bu videolarımı kaçırmasın diyorum ve kapanış.